Herkese yeniden merhaba. Bak şimdi bu adamla oyun oynadım. Şuradaki arkadaş. Bir dakika. Televizyonun sesi açık. Onu kapatalım. Arkadan ses gelmesin. Şimdi bak şu adamla oynadım. Tamam. Adamın statları bu. Profili bu. Profil gizli. Tamam. Bak bu adamla oynadık. Şimdi gelelim şuraya. Bak şimdi ikinci sayfadayım. Tamam. Bak şuraya kadar hep normal oynamış. Tamam mı? Buralar belli. Buralara kadar hep belli oynamış. Şimdi şuraya geldiğimiz zaman ne hikmetse adama hani şu Gora'da veya Matrix'te var ya, kaset var hani karışık, Tekvando, Ninjutsu falan yükle diyor. 5 dakika sonra adam 4-5 tane sahibi oluyor. Yani kara kuşak falan oluyor ya böyle işte herhalde onlardan oldu. Reis bir anda bak şuradan başlamış. Tamam mı? Von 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 oyunu kazanmış. Bak nasıl güzel tablo var ya. Yemyeşil her yer. Tamam mı? Bak bu ikinci sayfa. Çok sağlam bir boost attırmış. Mesela Morph'la falan oynamış 32 dakikada 18'e 2 falan. Az önceki sayfada bak adam şöyleyken bir anda şöyle oluyor. Allah Allah. İşte keramet. Ondan sonra Reis şuradan devam ediyor. Bir ilham geliyor Pampa'ya. Akıyor gidiyor. Bak win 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 win. Şuraya bak. Tamam mı? Geliyor geliyor geliyor. Sanırım şurada booster falan oyunu teslim etti. Yani bunu Dotabuff'tan ben görebiliyorum. Tamam mı? Artık bakıyorum böyle şeylere. Ben bunu görebiliyorum. Anlayabiliyorum kıt aklımla. Koskoca Dota denen firma şu hesabın boostlandığını görüp anlamıyor ve bizi bu şekilde bu adamlarla oynamaya mecbur bırakıyor. Bak şu da booster. Bu booster ama ha. Bu booster. Yani boostlayan değil. Bu booster biraz baltayı taşa vurdu. Sert oynadım ben de. Bu video oyunu izleyince görürsünüz. Ha bak oyun kazanmak için benim Kerim'le gene aynı şeyi vermek zorundayım. Gene hep tryhard olmak zorundayım. Yani kaç oyundur bak kardeşim. Yani oyundan soğudum, silme derecesine geldim. Bak.
Yani şu kaybettiklerimin yemin ederim hiçbir şey yok ve tekli seçilme düştüm. Hata yapmadığım halde Dota'nın raporlama sistemi artık şöyle çalışıyor. Haberiniz olsun. Sen kurallara uy, uyma. Eğer kişi seni raporluyorsa senin davranış puanın 100 düşüyor kişi başına. Yani 5 kişi raporlarsa 500 gider. Övgü alırsan 100 kazanırsın. Seni raporlarsa suçun olsun olmasın şuranın 100 puanını düşürüyor. Overwatch'a düşersen 1500 gider gizliden. Yani 12K davranış puanında, 11K davranış puanında oynuyorum. Abi haritada mesela yazamayan adamlar geliyor. Toksik adamlar geliyor abi diyorsan şurası gerçek değil. Haberin olsun. Bir de bunun gizlisi var. Ama Dota böyle bir oyun olduğu için yapacak bir şey yok. Hepinizin yeni yılı kutlu olsun. Onun için hem de maksat muhabbet olsun diye bir video çektim. Seviliyorsunuz, sayılıyorsunuz. Herkese yeni yılda mutluluk ve isteklerinin gerçekleşmesini diliyorum.